Rusya, Amerika ve Birleşmiş Milletler arasındaki Suriye görüşmesi bugün gerçekleşiyor. Cenevre'deki üçlü müzakereye Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı William Burns ve Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Ahdar İbrahim'i katılıyor.
У нас общее мнение, что ситуация в Сирии весьма конфронтация обостряется, растет.
Haberimiz kaldı. Rusya ve Amerika Suriye için masaya oturuyor. Cenevre'de gerçekleştirilecek görüşmeye Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Suriye Özel Temsilcisi Ahdar İbrahim'i, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Orta Doğu Özel Elçisi ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov ve Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı William Burns katılacak. Görüşmede Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın Milli Hükümet Programı'nın temelini oluşturan Cenevre Planı görüşülecek. Görüşmeler sırasında da Akdeniz'de tatbikata hazırlanan Rus gemileri Suriye açıklarında eğitim yapacak.